Sevmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Ege var.
Evet.
Ege ile ilk defa video çekiyorum. Arkadaşlar TDM oynayacağız bugün. TDM'e geçmeden abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hadi geçelim TDM'e Ege. Hazır verin. Yalnız ben bir AK bir M4 oyun. Çoğunlukla M4 oynarım ama AK'ye de geçebilirim.
Okey.
Ben kaymasız M4 oynuyorum. Ama AK'ye geçebilirim. Kaymasız AK. Hadi bakalım.
Team match. Let's go.
Şöyle bir bomba deneyeceğim. Allah! Biri gitti. Allah! Allah! Oha abi oradan vurmuş. Bekle dur, onlar oradan vuruyor ya. Ben bomba atarsam ikisi de mi gider?
Bilmem.
Deniyorum.
Aga ben elimi yıkayayım mı? Makarna yedim.
Düzgün atamadım.
Uy.
Hadi bakalım.
Oha.
Neredesiniz lan?
Bombayı öldürmüş ki.
Yat aşağı. Şuradan bir Allah P90'ı bırak oğlum. Ben P90
Burada üçü de burada, üçü de burada. Uy! Bombayla 3 kişi aldım. Bombayla 3 kişi aldım.
Oha.
Bombayla 3 kişi aldım.
Of, yat lan aşağı.
Ananı bombayı kendime at. Neyse aldım ben onu.
Al.
Şöyle. Oğlum ödüm koptu lan. Bir anda yandan çıktı. Şurada. İnternet biraz kötü gibi ya. Yo, güzel 20 ms. Bekle bekle bekle. Bekleyin oğlum siz. Ben bir sesini duydum.
The blue team is in the lead.
Bomba denedim, hadi bakalım.
Bomba bana gelmiş.
Bilmiyorum ama.
Benim 9 kilim oldu.
Oo. Yat aşağı.
Benim 9 kilim oldu.
Bak. He?
Benim 9 kilim oldu. 10 kilim oldu.
Oha.
11 kill. 11 kill. 11 kill yaptım.
Yat aşağı. Yalnız benim M4'te mermim bitti.
11 kill güzel.
<laughs> Adam bana geliyor, tava atmaya çalışıyor.
Musti 11 11 11 kill güzel.
Ulan biz yer miyiz lan bunu? Vuramadım. Gel oğlum. Yat aşağı.
12 kill.
Abi ya. Hata yaptım orada.
Tamam, yendik bence.
Hata. Büyük hata yaptım orada. Sen gel lan. Gel lan buraya. Aslan al bu bombayı. Yatın lan aşağı. AVM'si olan var mı? AVM satıyor musunuz? Yat aşağı. Tam şuradan hemen AVM'yi çözelim. Yat aşağı. O ne? Bir dakika. Oğlum, öldü sandım. Yoksa M4 ile girecektim.
Tamam, yendik.
Oğlum. Yat aşağı.
Blue team victory.
Tamam. Kaç kilim var? 15 kilo. Aa, eşit kildeyiz. Ege. Çıkmadı daha. Heh.
Efendim.
Cellat okulu oynayalım bir tane de. Bir bana istek atmış kim? Tamam iyi kalsın.
Hala videoda mısın?
Videodayım.
Hala videoda mısın?
Evet. Cellat okulu açsana.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Ege'nin de kanalı var.
Bu mu?
Aynen. Ege'nin de kanalı var bu arada. Ege ismini söyle.
Yok yok.
Ama bu senin kanalına da abone olsunlar. 2'ye 2 Cellat Okulu aynen. Buydu benim istediğim. Hadi bakalım. İnşallah oluruz. Oh yes be. Ben bir AMR. Tamam, bunlar keskin oynuyorsa ben de keskin oynarım kardeşim.
No, no! I don't want to be with the pan.
Ciddi.
Heh. Ha bir dakika, bunlar keskin oynamıyor.
264 MS'im var.
Bunlar M4 oynuyor.
Please, no. I'll keep my mouth shut.
Ha, tamam 20 MS oldu bir anda.
I promise.
200 MS çıktı. Takos azası.
Çık lan. Şimdi AVM'ye geçti.
Bir gel yavrum. Ay le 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 le. Ay le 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 le.
Abi AVM oynamayın bak. Yat aşağı.
Bende de AVM var oğlum. Niye ki?
Ben AVM. Bak AVM oynama kardeşim.
Ay le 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 le.
Ya deli ediyor beni ya. Dur dur dur. AVM'nin kralını göstereceğim ona. Nerede? AVM şurada yerde. Al AVM'yi. Bu gitsin. Geç kaldım vurmakta.
Bak iki kişi birden sıkmaya çalışıyorlar.
Ben 2K oynayacağım.
Tamam. Of.
Eyvah.
Yat lan aşağı. Nasıl ölmedin?
O adam ne?
Oha.
İzle Musti'ye. Hop. Hoppa. Havada vurdum ha.
Allah o ne? Ya arkalamış ya. Ya. İlk önce şunu bir çözeceğim. Ya. O da sıkıyor, bir dakika. İlk önce. Ya öbürü sıktı. İlk önce biri beni birine gözükmeden öbürünü vurmam lazım. Sonra gözükmeden öbür, tamam. Şuradan çıkaracak. Yok. Tamam, yat aşağı. Abi bak şu kalkanın olmasaydı şu an işin bitmişti senin.
Aldım bir tanesini. Uy. 2v1 attım.
Öbürü zaten bot gibi.
Biliyorum.
Yemedi.
Aa, yumruk atıyordum ya.
Help!
Nerede?
Bu bitir. Abi. Geliyorum, bekle.
Help!
Abi. Kaç kaç ya. Alırız bence.
Ya abi sen nereden çıktın? Bekle bekle bekle.
Help!
Bak benim de bunlar. Bekleyin lan siz. Ben DBS'imi alayım bir.
Ben de DBS atacağım.
No, no! I don't want to be with the pan.
Tamam.
Abi bak birine sıkıyorum, öbürü bana sıkıyor. Sorun o. Yatın lan aşağı. Abi bak biri abi çok, bunlar çok fena pusuyor. Bunları vurmak için güzel bir silah almamız lazım ya.
Boş ver MG al.
2 vs 1 atacağım.
MG MG.
Aa, güzel.
Tamam.
Ya. Bekle, bundan AVM oynuyor. Şöyle hemen sorunu çözüyoruz. Biz onu alıyoruz. Ondan sonra buraya.
Onlar hiç gelmiyor.
Evet, full biz onları. Biz rush'a gidiyoruz.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Bir de karbon yeseydi çok güzel olurdu.
He, yemezler. Oha, dur bekle bekle bekle. Ben de rush'a gidiyorum.
Oha.
Bunlar pompalı oynuyor. Sen de pompalı oynuyorsun da. Yat lan aşağı.
Yok lan ben MG oynuyorum. Ben MG oynuyorum. Ben P90 oynayacağım. Tamam geliyorum.
Tamam. He, o bizi arkalayıcı. He, sen bizi arkalayacaksın. Aa.
Oğlum bot dediğin adam bizi 2 vs 1 atıyor.
Hayır ama beni öp. Yat aşağı.
Abi hayır ya. Eşek ya oha. Gel lan ben de pusuyorum.
Yat lan aşağı, yakın fight.
Ya abi bu ne? Hiç ölmedim.
Ne? Nasıl ölmedi HS? Nasıl HS olmadı o? Canı bir, canı bir biliyorum.
Oğlum. Bu hile bu arada, buz kapalı. Kapalı yeminle hile. Ne? Oğlum adam bir mermide öldürüyor beni.
Yat lan aşağı.
Oğlum gel lan.
Help!
Ne?
O bu buz kafalı.
Duvar arkası vurdu oğlum bu.
Bu arada buz kaskı olan hile bu arada. Ona hiç gitmeyeceğim ben. Aa, oluyor ya.
He.
Oğlum bu buz kafalı bu arada ışınlandı.
Evet, 6x yapacağım.
Yerim lan şimdi. Bak.
No, no! I don't want to be with the pan. Help!
Bunlar net hile bu arada. Oğlum sersemletme silah aldım.
Help!
Ne? Duvar arkası vuruyor oğlum bunlar.
Hile zaten. Ben bunları rapor edeceğim.
O zaman şöyle yapalım.
Anormal mermi davranışı.
Ben şunu alayım. Sonra
Tamam mı? Ben onu rapor ettim bu arada şimdi.
AMR alayım.
Ben onu rapor ettim bu arada.
Sen de gel. Yotun lan aşağı.
Aha.
Bu oyun böyle oynanır. Ege. Ege.
Hı.
O zaman artık videoyu kapatalım. Ne diyorsun?
Efendim.
Videoyu kapatalım o zaman artık.
Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz artık.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Çekmeyin.
Ve bay bay.